Arkadaşlar herkese iyi geceler dilerim öncelikle. Şimdi ben borsa e, hisse senetleri üzerinde gezer iken e, şöyle potansiyel taşıyan hisseleri araştırmaya çalıştım. E, çok güzel e, çimento sektörüne girdim. Çimento sektörü. Çimen, çimento sektöründe çok ilginç, e, çok ilginç e, grafiklere rastladım. Potansiyel hisseler. Yani şimdi bilanço dönemimiz yaklaştı. E, potansiyel hisseleri ararken sektörleri gezmeye başladım. Fakat e, çok güzel görüntüler, çok güzel grafikler e, çimento sektöründe e, gözüme çarptı ve potansiyel, kısa vadeli potansiyel taşıyan e, hisseleri çıkarmaya çalıştım kendi aklımca size yardımcı olmak amaçlı. E, şimdi gecenin bir saatinde tabii ben boş durmuyorum. Yani gece gündüz her böyle boş vaktimde analizlere girmeye çalışırım. Şimdi potansiyel hisseleri, e, krizlerden etkilenmeyen hisseleri analizlerde bulabiliriz. Şimdi bu hisselerin ben e, birçoğunu araştırdım ama beş tane hisse benim özellikle dikkatimi çekti. beş hisse ayıkladım sizin için. E, yani elek üstü olarak gördüğüm beş tane çok güzel çimento hissesini e, bu e, videoma e, yüklemek istiyorum. Yani potansiyel e, krizden etkilenmemiş gibi görünen çok güzel hisseler. Fazla detaylara girmeyeceğim. Sadece isimlerini ve sebepleri ile e, konuşmaya çalışacağım. Bu hisselerden bir tanesi e, Batı Söke Çimento. Batı Söke Çimento. Dikkat edin. E, dikkat edin. Şuralara dikkat edin. E, hepsi şu çimento ortalama elli beş günlük ortalamanın üzerinde. E, yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde tepki çıkışlarını vermiş çok güzel bir çimento sektörü. E, dikkat ediniz, e, bu krizden, e, savaş etkilerinden fazla fazla etkilenmemiş bir şirketin e, adını söylüyorum. Bu hisseleri takibe alınız. Bu hisseleri takibe alınız. Çok güzel grafiklere sahipler. E, şuradan yirmi iki günlük e, Batı Söke Çimento düzeltme hareketini yapmış ve tepki çıkışını e, vermiş e, konumda. Şurada e, ok işaretiyle gösterdim. Çok güzel bir potansiyel e, hisse olarak gördüm. E, elde var bir. İkinci hissemiz yine çimento sektöründen e, Bursa Çimento. Bursa Çimento. E, dikkat ediniz. Kriz oldu. Borsa endeksimiz düşüyor. Fakat e, Bursa Çimento fazla etkilenmiş gibi görünmüyor. Bunlar hepsi bilanço döneminde. Dikkat edin. E, çekmiş olduğum Bursa Çimento e, yükseliş trendine dikkat edin. Ne kadar güzel durmuş. Sanki krizden hiç etkilenmemiş. Tamam, belli bir değer kayıpları, seans içi değer kayıpları yaşamış olsa da e, ortalamaların üzerinde tutunmuş olması e, endeks e, ne kadar etkilendiğini görüyorsunuz. Şu yükseliş trendinin e, Bursa Çimento'da güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yükseliş trendi, kriz e, olmasına rağmen e, Bursa Çimento'nun grafiklerini, teknik analizlerini çok beğendim. Fazla detaylara girmeye çalışmıyorum. Sadece potansiyel olarak görmüş olduğum e, sektörleri inceledim. E, bu sektörler içinden içerisinden çimento sektörü benim dikkatimi çekti. Az önce söylemiştim, Batı Söke Çimento, Bursa Çimento e, ortalamaların altına hiç gelmemişler. Dikkat ediniz, ortalamaların altına hiç gelmemişler. Hemen üçüncü e, hisse senedine geçiyorum. Aynı video içerisinde potansiyel olarak gördüğüm hisse senetlerine geçiyorum. Gol, Göltaş Çimento. Göltaş Çimento hisse grafiklerine bakınız. E, Göltaş yirmi iki günlük ortalamanın üzerinde dimdik duruyor. Dikkat ediniz. Benim de yeni dikkatimi çekiyor bu. E, gece araştırması yaparken e, dikkatimi çekti. E, ne kadar güzel duruyorlar. Kriz oldu, endeks yüzde yirmi beş çakıldı derken e, ayakta duran sektörler ve sektörlerin içerisinde e, dik duran hisse senetleri gözüme çarpıyor. Yani o kadar güzel duruyorlar ki şu Göltaş Çimento'nun e, elli beş ve yirmi iki günlük e, ortalamaların üzerinde dimdik, e, borsa endeksinden hiç düşmeden e, ayakta durması benim çok dikkatimi çekti. üç hisse söyledim. Batı Söke Çimento, Bursa Çimento, Göltaş Çimento, hemen arkasından Nuh Çimento. Nuh Çimento harika grafikler, endeksten, e, endeksin düşüşlerinden hiç etkilenmemiş. E, bu şirketlerin ben bilançolarının da çok iyi olduğunu bilen kişiyim. Bu söylediğim hisseler. Bu hisseleri takibe alınız. Bu hisselerde güzel potansiyeller var. E, yani Tabii şimdi çimento ve gayrimenkul sektörü e, iyi olacağı zaten e, devlet programlarında da belli olan e, şirketler gayrimenkul ve çimento sektörü. Yani çimento olmadan inşaat olmaz. Biliyorsunuz yani bunu. E, şimdi burada e, Nuh Çimento'da zaten e, geçen e, bundan e, otuz gün öncesi Nuh Çimento'da çok güzel bir yüzde yüz yüzde geldi. Hayranlıkla Nuh Çimento'nun yükselişini izledim. E, fakat son e, bir hafta oldu endeksin düşüşüne adeta meydan okuyan bir Nuh Çimento e, hisseleri izliyorum. Çok güzel potansiyel barındırıyorlar. Bilançolarının iyi bir olduğunu biliyorum. Fakat yeni bilançoları daha düşmediği için onlar için bir şey söyleyemiyorum. Ama fakat bu e, çimento hisselerine dikkatinizi çekerim. E, dört oldu. beşinci çok güzel hoşuma giden, teknik analiz olarak çok güzel hoşuma giden bir hisse senedi daha hemen açıklıyorum. CIMSA. CIMSA. Gerçekten harika grafiklere sahipler. Gerçekten harika grafiklere sahipler. Tam potansiyel hisse dediğimiz e, krizden, e, endeksin e, düşüşünden e, hiç etkilenmemiş. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar e, güzel, e, ne kadar güzel e, duruyorlar. Yani hiç hiç böyle e, krizden etkilenmemiş bir havası veriyorlar. Şu dik duruşları e, endeksin endeksin düşmesine rağmen ayakta kalmış şirketleri araştırırken e, sektörlerden başladım. Açıkçası sektörlerden başladım e, analiz yapmaya gecenin bir vakti. E, sektörler e, üzerinde çimento, inşaat sektörü hisseleri dikkatimi çekti. Çimentolar üzerine yoğunlaştım bu akşam. E, CIMSA gerçekten çok güzel endeksin düşüşüne karşı tepki çıkışı vermiş. Ortalamaların üzerinde elli beş ve yirmi iki günlük ortalamaların üzerinde e, bu hisseleri takibe alalım. Bu hisseleri takibe alalım. Ortalamaların altındaki hisselerle hiç uğraşmayalım. Yani alsat, trade, kısa vadeli, e, orta vadeli, güçlü bilançolu, endeksleri sağlam hisse senedi arıyorsak bu saydığım beş tane hisse senedini herkes takibe alsın. Ben bu hisselerin çok e, bir potansiyel taşıdığını kısa vadeli ve orta vadeli olmak üzere her iki grup e, yatırımlarına da uygun olarak gördüğüm hisse senetleri bir Batı Söke e, Çimento, ikincisi Bursa Çimento, üçüncü hissemiz Göltaş Çimento, dördüncü hissemiz Nuh Çimento, beşinci hissemiz ise CIMSA. Gerçekten sanki bir senkronizasyon halinde, e, yani krizin, e, savaşın etkileriyle düşen endeksten kesinlikle ve kesinlikle e, etkilenmemiş bir görüntü e, izliyorlar. E, ortalamaların dikkat ediniz, ettiniz mi bilmiyorum. Yani beş tane hisse senedi hepsi de e, ortalamaların üzerinde e, sanki böyle bir patlamaya hazır e, bomba gibi e, çok güzel e, grafiklere sahipler. Ben bu beş hisse senedinin e, detaylarına bu akşam girmedim. Sadece isimlerini ve grafiklerini konuşmaya çalıştım. Hem videom uzun olmasın hem de beş hisseyi bir videoya sıkıştırmak için herkes bu söylediğim beş tane hisse senedini listesine eklesin ve takip etsinler. Gerçekten çok güzel, beğendim yani. Gecenin bir vaktinde e, gözüme takıldı çimento sektörü. Gerçekten harika grafiklere e, sahip ve potansiyel taşıdıklarına inanıyorum. Şimdi bilanço döneminde açıklanmaya başladığı zaman bilançolar e, bu şirketlerde çok güzel e, böyle ama trade olsun ama kısa vadeli kazançlar olsun, bu beş hisseyi herkes takibe alsın. Bunlarda ben büyük potansiyel kokusu aldım. Herkes takibine alsın. E, bu hisselerden kazanç sağlayabilirsiniz ve güvenilir e, bölgelerde işlem yapıyorlar. E, gerçekten hepsine hayran kaldım. Yani şu anda e, hesabımda para varsa hangini al diye sorarsanız hepsini almak isterim. Yani hepsini almak isterim. Gerçekten çok güzel grafikler. E, gecenin bir vakti şaşırdım yani. Tabii hisse senedimiz çok olduğu için hepsini takip etmek zor oluyor. Boş vakitlerde grafiklere girince bunlar ortaya çıkıyor. beş tane süpersonik hisse: Batı Söke, Bursa Çimento, Göltaş Çimento, Nuh Çimento, CIMSA. Hepsinde büyük potansiyel kokusu alıyorum. Herkes bu hisse senetlerini izlemeye çalışsın. Sadece isimlerini telaffuz etmek için bu videoyu çekiyorum. Herkese iyi geceler.